Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Erdoğan açıkladı, Esed tutuştu. Türkiye'ye skandal suçlama geldi. Başkan Erdoğan'ın harekat sinyali sonrası Suriye'den ses gelmeye başladı. Türkiye'nin operasyonunu düşmanca olarak ifade eden Esed rejimi teröristlere sahip çıkarak uluslararası kamuoyuna skandal çağrıda bulundu. Bu çağrının üzerine Suriye'de Aynel Arap bölgesinde meydana toplanan halk, Türkiye'nin bir an önce Suriye'ye girmesini ve terör örgütünü, Rusları ve Amerikalıları ülkelerinden temizlemesi gerektiklerini söyleyerek büyük bir eyleme imza attı. Eylemde atılan sloganlarda "Türkiye gelsin, ülkemizi kurtarsın" sloganları atıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sınır güvenliğini sağlamak ve tampon bölgedeki terör saldırılarını bertaraf etmek için sinyalini verdiği yeni harekat terör örgütü PKK'nın yanı sıra Esed rejimini de endişeye sürükledi. Suriye'deki terör örgütü PKK-YPG'nin faaliyetlerine ses çıkarmayan ve destek veren Esed rejimi operasyon öncesinde skandal açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin hali hazırda harekat bölgesindeki operasyonlarını kınayan Suriye Dışişleri Bakanlığı terör örgütüne yönelik operasyonları uluslararası hukukun ihlali olarak yorumlandı. Türkiye'yi düşmanca eylem yapmakla suçlayan Dışişleri Bakanlığı ayrıca uluslararası kamuoyuna çağrıda bulundu. Yeni operasyonlar öncesinde hatırlanacağı üzere terör örgütü elebaşları başta Amerika olmak üzere harekatın durdurulmasına yönelik çağrıda bulunurken Esed rejimindense yardım istedi. Teröristleri inlerine gömecek olan operasyon öncesinde terör örgütü PKK-YPG tünel ve hendek kazılarına başladı, kameralara saniye saniye yansıdı.